Herkese merhabalar. Önceki bölümümüzde sınırlamalarımızı yapmıştık. Karakterimiz ekrandan ilgili kısımdan çıkamıyordu. Şimdi yapacağımız şey kodlarımızı daha temiz halde tutmak olacak. Şöyle. Şimdi burada, şimdi şöyle, kodda eğer böyle sayısal değerler varsa bunların kodun içinde olması doğru değil. Çünkü burası bir sürü kod olabilir ve düzenlerken bunları tek tek arayıp değiştirmek eziyet olabilir. O yüzden en üstte şu hızın altına, hızımızı 20-30 mu yapsak? 30 yapalım. Altına map. Artık public olmasına gerek yok çünkü güncelleyeceğimiz bir şey kalmadı. Görünmesine gerek yok. Bunları private'e çeviriyorum. Yeni bir private float değeri oluşturuyorum. Bunun çünkü pozisyonda x, y, z'ler ondalık değer alır. Hani 19.2, 18.2 hani alır. O yüzden float değer koyup x sınır, Türkçe karakter kullanmıyorum. X sınır adını veriyorum. Tek bir değişken kullanıyorum. Çünkü x'inin de artısı da eksisi de 19. O yüzden x sınır adına 19 veriyorum. Yanına yorum yapıyorum. Karakterin harita sınırı diye belirtiyorum. Ardından 19'lara bunu yapıyorum. Ve diyeceksiniz ki ekside ne olacak? Eksisini dokunmuyorum. Sadece x sınır yazıyorum. Eksi olduğu gibi kalıyor. O otomatikman x sınır değerini eksi olarak görüyor. Bu şekilde temizledik. Ben size bir de metot çağırmayı göstereyim. Metotlar daha karmaşık kodlarda çok güzel iş yapar. Şöyle yapalım. Şimdi bu gördüğünüz void update bir metottur ve bu metot çağrıldığında içerisinde bunlar çalışır. Void start çağrıldığında bunlar çalışır. Bunlar void ile hitap edilir metotlara. Biz örnek bir metot oluşturalım. Örnek veriyorum, void karakter sınırı dedim ve parantezimi açtım. Sarı bir renge büründü. İçine hiçbir şey yazmıyorum ve süslü parantezimi açıyorum ve enterliyorum. Bu şekilde şurada karaktere sınır verdiğimiz kodu kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Peki hocam oldu mu? Kaydedip bir bakalım oldu mu? Hemen bir bakalım.
Hop, olmamış. Niye? Çünkü metotları çağırmamız gerekir. Update metodu çağrılır. Start çağrılır. Niye? Çünkü Unity başladığı zaman bunları kendi çağırıyor. Ama biz kendimiz bir metot oluşturduk. Adına karakter sınırı dedik. Bir tane daha oluşturalım. İsmi void karakter hareketi. Boşluk bıraktım. Karakter büyük harf hareketi, boşluk bırakarak hata yaptım. Düzelttim. Süslü parantez karakter hareketi adını verdim. Bunun içinde de karakterimin hareket etmesini sağlayan kodu yazdım. Bu metodumu update ile her saniyede çağıracağım için metodumun adını yazarım. Ardından parantezini açar, noktalı virgülünü koyarım. Bundan sonra bu metot çağrılacak. Sonra karakter sınırı der, yine açarım ve kapatırım ve kaydederim. Metotları böylece çağırabiliriz. Bunlar böyle çağrılır. Bunlar işimizi bayağı bir kolaylaştırır. İstediğimiz yerde istediğimiz kodu çağırtırırız. Durmadan bunları döndürtmeyiz. Oyun her karesinde karakter hareketi ve karakter sınırını çağıracak ve çalıştırmaya devam edecek. Kaydettim, bakalım oyun çağıracak mı metodu. Test ediyorum. Karakterim hareket ediyor. Buradan emin olmak için tıklıyorum. Hani kodda bir şey var mı? Bakın metodum burada. Bu şekilde kolayca kodlarımızı çağırabiliriz. Yani metotlar bir cebimizin, cüzdanımızın bir bölümü gibi düşünelim. Cüzdanımızın bir bölümüne ihtiyacımız olduğu zaman kullanacağımız bir para sıkıştırıyoruz. Bu parayı unutuyoruz. Sonra diyoruz ki benim karakter hareketi adında param var. Ben bu parayı şurada kullanacağım deyip oraya kaydediyoruz. Çok değişik örnekler verdim, kabul ediyorum. Bunları private'e çevirdik. Metodu çevirip daha sade bir düzenli kod elde ettik. Ve bu da ünitenin birinci bölümünde bitirdik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.